Herkese merhaba. Bugün sizlere kara üyelerinin kim olduğundan ve güçlerinden bahsedeceğim. Discord sunucumuza gelmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler. İlk önce size biraz Kara'dan bahsedeyim. Zamanında Kaguya ile birlikte dünyaya gelmiş Isshiki, ölümün kıyısındayken Jigen adındaki bir keşişin içine kendini yerleştirmiştir. Ve Jigen Isshiki'nin kabı olmuştur. Ve bu sayede Isshiki Araf'tan kurtulmuştur. Ardından asırlar geçmiş ve 4. Ninja Savaşı sonuçlanmıştır. Ama Isshiki'nin kendisine yeni kaplar bulması gerekir. Bunun için Kara'yı kurar. Ve her bir kara üyesi Roman rakamı ile numaralandırılmıştır. Ve vücutlarına ninja teknolojisi yerleştirilmiştir. Bu teknolojiyi de bütün üyelere Amado yerleştirmiştir. Kara iç ve dış olarak ikiye ayrılır ve dış kara çok geniş iken iç karada sadece 8 kişi vardır. Ve ben size iç karadan bahsedeceğim. 8. Amado. Amado karadaki en önemli kişilerden biridir. Bilinen tek gücü zekasıdır ve karanın bütün deneylerini ve araştırmalarını yapan kişidir. Ve kendisi Jiraiya'nın klonu olan Kashin Koji'yi yapan kişidir. Birçok kişi kendisinin tamamen kötü olduğunu düşünüyor ama ben pek öyle düşünmüyorum. Bunun birkaç sebebi var ama bu sebepleri bu videoda değil başka bir videoda söyleyeceğim. 7. Deepa. Tam bir sadist olan Deepa savaşa çok meraklı birisiydi ve özellikleri ise genel olarak sadece vücudunu karbon alaşımlı bir yapıya çevirebiliyor ve bu ona hem saldırı hem de savunma gücü katıyor. Bence Amado haricinde bu ekipteki en güçsüz kişi Deepa'dır ve kendisini mangada hiç görmedik. Aslında gördük ama sadece 15. bölümün sonundaki kara toplantısındaydı ve kendisi takım 7 ile olan savaşında çok büyük hasar aldı. Ama Deepa zamanla Amado tarafından iyileştirildi ve sonra Amado tarafından öldürüldü. 6. Code. Code'un çok büyük güçleri var ki şu an mangadaki en güçlü kişi Code. Daha doğrusu vücudundaki Amado tarafından yerleştirilen sınırlayıcılar kalkarsa en güçlü kişi olacak. Hatta Isshiki'den bile güçlü. Ama bu sınırlayıcıları kaldırmak için yardıma ihtiyacı var. Ve bunun için Ada adındaki bir cyborg'un yanına gidiyor çünkü Ada dünyadaki her şeyi biliyor. Ve yüksek ihtimal bu sınırlayıcıları kaldırmaya çalışacak ki bu onun en az 3 yılını alacak. Çünkü şu anda sınırlayıcıları kaldırabilecek tek bir kişi var. O da Amado. Fakat Amado şu anda Konoha'da ve güvende. Code'un güçleri ise hala tam olarak bilinmiyor ama beyaz bir karması var ki bu da tahminen normal bir karmadan çok daha güçlü. Ve Code Amado tarafından yerleştirilen ninja teknolojisi sayesinde vücudunu bir silah haline getirebilir. 5. Victor.
Victor Kara'nın en güçsüzlerinden biridir ve kendisi Kara'nın gelir kaynaklarından biridir. Güçlerini söyleyecek olursak Victor 5 elementi az da olsa kullanabiliyor, vücudunu yenileyebiliyor, yani üstün bir iyileşme yeteneği var. Genjutsu iletişimi sağlayabiliyor. Yani bunu bütün kara üyeleri yapabiliyor çünkü toplantılarını vesaire uzay zamanda illüzyonik bir şekilde yapıyorlar. Ve son olarak vücudundan fazladan kol çıkarabiliyor. Victor şu anda manga ve animede ölü ve kendisini öldüren kişi ise Kashin Koji'dir. 4. Jigen. Jigen asırlar öncesinde Isshiki'nin kabı olmuştur. Bu sayede Isshiki hayatta kalmıştır ve eski gücünü geri kazanmaya başlamıştır. Fakat artık Isshiki'nin yeni bir kap bulması gerekir ve bunun için Code ile Kawaki'yi seçer. Jigen'in aslında tek bir yeteneği var ama bu yetenek onu çok güçlü yapıyor. Jigen'in yeteneği istediği nesneleri mikro ve makro boyutlara getirmek. Bu da onu çok güçlü yapıyor çünkü bunu kendisi için de yapabiliyor. Ve bu sayede her saldırıdan kaçabiliyor. Hatta bu güçle tek başına Naruto ve Sasuke'yi yenmiştir. 3. Boro. Boro zamanında Jigen'den Amado tarafından yapılan cyborgları yok etme emrini aldı. Fakat Eida ve birçok cyborg'u daha kendi üstünde sakladı. Boro'nun çok garip bir şekilde sert ama mizahsen bir kişiliği var. En büyük yeteneklerinden biri de içinde virüsler olan siyah bir toz bulutu oluşturmak. Ve bu buluta kim değerse içindeki virüsler yüzünden yavaş bir şekilde felç geçirir. Fakat Boro manganın 43. bölümünde Boruto'dan tek yedi. 2. Kashin Koji. Aslında Kashin Koji'den önceki birkaç videomda bahsetmiştim. Kendisi Amado tarafından yapılmış ve zamanında ölmüş olan Jiraiya'nın bir klonudur. Kashin Koji'nin gücünü belirtecek olursak Jiraiya ile aynı gene, aynı çakraya ve aynı yeteneklere sahip. Hatta Kashin Koji daha güçlüdür ve hala hayatta. Bu da demektir ki zamanı geldiğinde Naruto ile karşılaşacaklar. Bu da çok duygusal birkaç sahne yaşanacak demektir. 1. Delta. Delta'nın vücudunun büyük bir kısmı ninja teknolojisi tarafından yapılmıştır. Ve bu teknoloji sayesinde çok büyük güçler elde etmiştir. Ama kendisi Naruto ile olan savaşında çok büyük hasarlar almıştır ve mağlup olmuştur. Fakat Amado tarafından kurtarılmıştır. Ama sonra yine Amado tarafından imha edilmiştir. Yetenekleri ise uzuvlarını uzatabiliyor, ayaklarındaki roketler sayesinde uçabiliyor, vücudunun birçok yerini yenileyebiliyor, gözleriyle teknikleri emip çok daha güçlü bir şekilde iade ediyor ve dokunduğu kişiyi tamamen bütün hücrelerine kadar yok eden bir lazer atabiliyor. Haricinde sırtında küçük bir drone var ve bu drone ile de etrafı gözetleyebiliyor. Bu sayede gizli saldırılardan kaçınabiliyor. Evet, Kara'nın iç üyeleri bu kadardı ve Kara üyelerinden sadece Kashin Koji, Code ve Amado hayattadır ve Isshiki'nin ölmesiyle de Kara tamamen dağılmıştır. Evet, bu videomda bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kara'nın üyelerini anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Discord sunucumuza gelmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. Kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sayonara.
Die when the world's calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become.